Bugün sizlere ozon terapinin ne olduğunu ve tıbbi ozon gazının nasıl elde edildiğini anlatmak istiyorum. Ozon, 3 oksijen atomundan oluşan, atmosferin üst tabakalarında yer alan ve bizi güneşin zararlı ışınlarından koruyan renksiz ve keskin kokulu bir gazdır. Yüksek oksitleme özelliği sayesinde mikroorganizmaları ve toksinleri yok eder. Tıbbi ozon, medikal ozon olarak da bilinir ve özel ozon jeneratörleri sayesinde saf oksijenden üretilir. Bu jeneratörlerde saf oksijen yüksek elektriksel voltajla ozon moleküllerine dönüştürülür. Elde edilen gazın %95'i oksijen, %5'i ise ozondan oluşur. Ozon terapisi vücuda tıbbi ozon gazının çeşitli yöntemlerle uygulanmasıyla genel sağlığı korumayı ve hastalıkların tedavilerini desteklemeyi amaçlayan etkili bir tedavi yöntemidir.